Şimdi de Hatay'da faaliyet gösteren Depar Havacılık ve Tarım firmasının konuğu oluyoruz. Yanımızda da ziraat mühendisi Sayın Leyla Öngen yer almakta. Leyla Hanım, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Leyla Öngen. Depar Havacılık ve Tarım'da yaklaşık bir yıldır Ziraat Yüksek Mühendisi olarak görev almaktayım. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nde Herboloji Bilim Dalı'nda yüksek lisans yaptım. Aslen Diyarbakırlıyım. bin dokuz yüz doksan üç yılında Diyarbakır'ın Sur ilçesinde doğdum.
Bize kuruluş öykünüzden bahseder misiniz?
Tabii ki firmamızın kurucusu Paul Ernest Butrosoğlu'nun doğaya ve drone'a olan ilgisinden dolayı drone'un her sektörde kullanıldığını fark etti. Son beş yılda tarım sektöründe drone'un kullanıldığını fark edince Depar Havacılık ve Tarım olarak kurulduk. Yaklaşık bir yıldır da hizmet vermekteyiz. Ziraat mühendisi olarak arazide ekili ürünlerin hastalık ve zararlı tespitini yapıyorum. Daha sonra e, uygulanması gereken ilaç ve ilaç dozajlarını çiftçiye aktarıyorum. Çiftçi ilacı aldıktan sonra uygulamaya geçiliyor. Pilotlarımız uygulamayı yaptıktan sonra araziye üç gün arayla çıkıp arazi kontrollerini yapıyoruz ve uygulama sonucuna göre çiftçiye gerekirse ikinci uygulamaya geçiş yapıyoruz.
Şimdi de ziraat mühendisi Sayın Uğur Duran'la birlikteyiz. Uğur Bey, sizi de kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Uğur Duran. doksan yedi Kahramanmaraş doğumluyum. Mustafa Kemal Üniversitesi Ziraat Mühendisliği bölümünden mezunum. Tarla Bitkileri Anabilim Dalı'nda yüksek lisans öğrencisiyim aynı zamanda. Bir yıldır da Depar Havacılık ve Tarım bünyesinde, e, görev yapmaktayım. Biz zirai drone ile ilaçlama hizmeti sunmaktayız. Aynı zamanda haritalama hizmeti de vermekteyiz. Öncelikle arazinin hastalık zararı durumunu tespit yaptıktan sonra, tespitini yaptıktan sonra haritalamasını çıkardığımız arazinin ilaçlamasına gitmekteyiz. Dönüme bir litre ilaç kullanarak, saf ilaç ve su kullanarak ilaçlamayı sunmaktayız. Drone ile ilaçlamanın faydaları, çiftçinin traktör tekerinden uğramış olduğu zararı sıfır noktasına kadar indirebilmekteyiz. Su tasarrufu sağlayabilmekteyiz zirai drone ile ilaçlamada.